Hani hep bir tane olur ya. E, elmas hilesine hoş geldiniz. Elmas hilesi yapanlar. Şimdi onların şeylerini gösteriyorum. Hil, hilelerini. Brawl Stars elmas hilesi yazın. Şu Brawl Stars hileye girin. Lan. Neyse. Girelim oraya. Bak buraya girdik. Brawl Stars hile. Hileyi başlatmak için tıkla diyoruz. Bullet Health Gem yazarak olur. Şimdi ben buraya bir tane hesabımı giriyorum. Gorkem. Buradan atıyoruz ya. Sizden bir şeyler istiyor. Bakın. Bak bu.